Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir mobil oyun videosu çekiyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun adı gördüğünüz gibi Among Us. Bir mobil oyun ama bilgisayardan da P C üzerinden oynanabildiğini biliyorum. Yani evet biliyorum. Oyunu bilmeyenler vardır. Göstereceğim. Ben çok oynamadım yani. Çok iyi olduğumu söyleyemem ama katil yani katil işte katil kim oyunu? Mesela bakın üç tane harita var. The Scale. Bir de okunmuyor. Ne olduğu anlaşılmıyor. Mura H Q. Bir de Polus sanırım. Refreshleyelim. E, Impostors diyor. Yani hani maç başlarken katil mi değil mi olduğu yazar ya. Katilseniz impostor yazar. Şurada gördüğünüz gibi bakın. bir, iki ya da üç tane olabiliyor. Takım şeyiyseniz Crewmate yazıyor. Görürsünüz. Aa, başlıyoruz. Şimdi bakın karakterim. Chat'ten de yazışarak konuşabiliyoruz. Şimdi katilini öldürme butonları oluyor. Bu ne? Çok oyunu bilmediğim için söyledim. İngilizce yazacağım bu arada. Çünkü Türk yok oyunda çok fazla. Bir hayır yazalım. Çok hızlı gidiyoruz şu an. Oyun modu herhalde böyle. Ben kırmızı olmayacağım. Yeşil. Kafamıza ne takalım kafamıza? Şöyle bir tamam. Tamam şöyle olalım. Hadi. Petimiz falan yok. Bunlar para mı? Para. Bayağı da pahalı aslında. Neyse. Bizim işimiz yok. Oynamayı bilen oynar zaten. Oyunu başlasa bir. Ben oyun başladığında videoyu başlatırım ya da zaten başlar birazdan herhalde. Can we start demiş. Yani başlayabilir miyiz artık? Yes. Yes bro yazalım bir. Come on yazalım. Evet, hızı azaltın demiş. Hadi abi on kişiyiz. Artık heh. üç, iki, bir. Evet. Neyiz? Şşş diyor. Söyleme diyor. Aha katiliz. Bu da katil, ben de. Ah tabi. Bakın katiliz. Şu adımız kırmızı. Kimse bilmiyor. Sabotaj yapalım mesela bir yere.
Mesela şöyle bir İnsanlar öyle bir ceset gördüğünde bunu şey yapabiliyor. Bir de arkadaşlar bakın şurada e, yerde şey var. Bir tane. Nedir onun adı? Ventilatör var. Ondan sadece katiller geçebiliyor. Yani ondan geçen birini görürseniz katil olduğuna emin olabilirsiniz. Aa, bu kapıyı ilk defa görüyorum. Ben nasıl geçeceğim? Şuradan bir girelim bakın. Gidelim. Hadi buraya çıkalım. Buraya ilk defa geldim. Use diyelim. Ee, hadi. Kill yapsak mı bir tane? Kaçalım. Hemen girelim kimse görmeden bizi. Bu ne? Admin. Burada odada kaç kişilerin olduğu yazıyor. Bakın. Nerede kaç kişi var? Şu an biz neredeyiz? Haritamız var. Bakın biz görünüyoruz. Admindeyiz biz. Şu an yani o adamı öldürmüyorum. Bakın. Vantilatörden geçsem anlarlar. Aha. Birisi onu görmüş, report yapmış. Şimdi konuşma, sohbet. Yazalım, admindeydik. I am in, yok. I was in admin. Yazalım. Ben kanka ben sana veriyorum ya. Green dedim. Bakalım ne olacak. İyi gidiyoruz yani. Bu arada umarım sesim güzel geliyordur. Daha fazla istiyorsanız da bu oyundan veya mobil oyunlardan hangi oyunları çekmemi istiyorsanız belirtebilirsiniz ve bir kişi öldü. Mesela bakın iki kişi vermiş ona. Bu uçuyor adam. What? Adam oyundan çıkmış sanırım. Buradan geçersek yerimizi anlarlar. Kanka ben sana vermiştim. Hakkını helal et. Bakın bu da mesela diyelim katilden kaçıyorsunuz. Hemen şuna basarsanız veya katili gördünüz. Hemen toplantı yapıyorsunuz. Bir yerleri sabotaj yapalım. Nasıl yapıyorduk ya? Heh. Sabotaj. Yapamıyoruz. Ee, ha bizim adam yapmış zaten. Ne olmuş? Yüz yapalım. otuz beş doksan üç bir. beş üç bir.
otuz beş altmış beş dokuz. otuz beş altmış beş dokuz. Okey dedi. Nereye gittin sen? Ha, bu bizim katil. Vurun işte. Ha, gitti be. Adminden bakalım be. Biz admindeyiz. Önümüzdeki adamı alıyorum hemen. Kaç kaç kaç. Hemen gir. Kaçalım. Hani? Kimse yok burada. Aha. Birisi reportladı. Şimdi. I am in ya da yazmayalım. Where yazalım. Nerede diye. Guttu'ya oy verin diyelim. Guttu. Ya Guttu. Vote diyelim. Vote yani oy vermek. Bizim adam da iyi aslında. Kötü oynuyor demeyelim. He killed devil. Who? Who yazalım? Kim? Aa, yanlış yazdık. Hayır, Cihan dedi. Bana dedi. Hayır. Eşit kaldı. Bana iki kişi verdi. Bir kişi fazla bana verseler veya ona bir kişi daha az verseydi gidiyordum. Çok iyi. Mesela diyelim arkadaşlar tek bir tane iki kişi kaldı. Mesela tek e, katilsiniz. İki kişi de katil değil. Veya iki katilsiniz, üç katilsiniz ama iki kişi kaldı. Birini öldürürseniz direkt kazanmış oluyorsunuz. Bu adam bizden. Burada ilk defa iki katille oynuyorum. Şurada bir şey mi yapılıyor? Yo. Sabote edelim. Heh, gitsinler oraya. Geride kalanı keseriz. Geride kalanı. Burada iki kişi var değil mi? Bizim adam da birini kesse.
Kazandık. Son adammış. Öldürdüm. Gördünüz değil mi? Oyun böyle bir oyunda arkadaşlar. Yine bir winimizi aldık. Reklam tabii ki bizi bırakmıyor yine. Host var. Özel kurabiliyorsunuz. Özel oda kodu yazıp girebiliyorsunuz. Fark etmiyor. Bu şekilde bir oyun çok güzel bence. Aşırı eğlenceli bence yani. Öyle söyleyeyim. Aşırı hoşuma gitti. Fortnite'le bile kıyaslarım gerçekten. Yani çok oynarsan sıkılır mısın? Evet. Bence yani. Bu oyun daha fazla videosunu istiyorsanız veya bu tarz oyunların, mobil oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirterek ve like atarak videoya bunu belirtebilirsiniz benim için. Ee, ve bir şey daha soracağım arkadaşlar. Sizce sütlü kahveyle daha fazla video atayım mı yoksa bu ara sıra veya hiç mi atmayayım? Bunu da belirtirseniz beni çok sevindirmiş olursunuz. Dediğim gibi bu tarz video istiyorsanız like atarak ve yorumlarda belirterek bana bunu belirtebilirsiniz. Belirtmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.